Kaktüs T V'den herkese merhabalar. Ben Mert. Sokak röportajları için yine sokağa çıktık.
Sen yine geldin mi?
Geldim, kör müsün?
Halkımıza sporla ilgili, farklı konularla ilgili sorular soracağız. Hadi gelin. Baraj yolu Balcalı'yı görüyorsunuz. Adana'da gezmediği bir yer yok.
Araç yol eller baş.
Biz de artık Adana'da Kaktüs T V olarak gezmedik yer bırakmayacağız.
Koridora gidelim, koridora, koridora.
Maç izliyor musun? Erkek arkadaşınla, arkadaşlarınla maç yayına gittiğin bir yer var mı?
Ya evet tabii ki de ama yani Adana'da da çok böyle maç izleme yerlerini çok fazla göremiyorum. Çok güzel. Ben Beşiktaşlıyım. Arada bir tabii ki de maçları takip ediyorum.
Evet. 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 Ee, Yavuz'du galiba. Yavuz Beşiktaşlı'yı buldum bu sefer. Geçenki bölümde beni birazcık linç ettiniz. Beşiktaşlı olduğumuz için. Bir Beşiktaşlı kardeşimiz daha.
Siyah beyaz Beşiktaş diyorum.
Teşekkürler Berfin. E o zaman şunu soralım Beşiktaş'la ilgili. Beşiktaş'ın bu seneki transferlerini takip ediyor musun?
Az çok yani ustası da değilim yani.
Veya kadroda bildiğin kişiler var mı? Beğendiğin futbolcu var mı?
Ya beğendiklerim sağ olsun, satıp gittiniz bize, çok teşekkürler. Sağ olun yani. Ee, onun dışında da Tayyip'i seviyorum. Takip ettiğim aynen aynen öyle.
Tayyip Talha. O da Adana'dan gitti biliyorsundur.
Evet biliyorum. Çok da takip ediyordum kendisini.
Evet. Hangi takımlısın Osman?
Fenerbahçeliyim.
Fenerbahçelisin.
Evet.
Fenerbahçe'nin bu seneki transferleri nasıl? Evet, bir yakışıklı kardeşim daha geliyor. Bence onu da durduracağız. Merhabalar. Merhaba. İsim neydi?
Emre.
Hangi takımlısın?
Şu an Galatasaraylıyım abi. Hatta çok koyu Galatasaraylıyım.
Galatasaray.
Bayağı Galatasaray.
Aa, süper. O zaman transferleri takip ediyorsun.
Evet. Çok. Mesela evet, evet şu an mesela hala kaleci transferi olmadı.
Şu transfer de yapılmalıydı dediğin.
Ondan sonra sağ kanat, sol kanat.
Evet.
Ya şu an hani saysam aslında üç dört tane çıkar ama aklıma gelmedi şu an.
Evet.
Öyle stoperde mesela eksik var, sol kanatta eksik var, orta sahada belki bir tane olabilir.
Ya bu sene sen şampiyonuz diyorsun yani. O kadar iddialısın.
Her türlü. Her türlü abi.
Kimseye kaptırmayız diyorsun.
Ya- Yok abi. Abi e, çünkü abi Fenerbahçe'nin durum Beşiktaş durumu diye işte işte mesela durum şu an or- işte ortada bariz abi.
Borcu, anladın mı? Su borcu, anladın mı?
E, futbolla takip ediyor musun? Hangi takımlısın?
Galatasaraylıyım. Çok takip etmiyorum ama koyu Galatasaraylıyım.
Süper. Galatasaray bu sene, bu sezon şampiyon olur mu? İddialı mısın?
Bence bu sene de olur. Tabii ki olur.
Favori futbolcun kim?
Icardi.
Icardi. Süper.
Bir de Barış Alper.
Barış Alper'i de beğeniyoruz. Tamam. Çok teşekkürler Ela.
Ne demek, rica ederim.
Okuyor musun?
Okuyorum.
Kaçıncı sınıfsın?
Açıktan on ikiyim.
Süper. Bu sene üniversite sınavına hazırlanıyorsun.
Aynen.
Çok iyi. E, hangi takımlısın?
Galatasaraylıyım.
Galatasaray. Çok iyi. Galatasaray bu sene güzel transferler patlattı.
Galatasaray aynen, Leroy Sané.
E, Galatasaray hakkında hangi takımlısınız? Bu haftaki konumuz spor. Sezon açıldı.
Evet, aynen öyle. Galatasaraylıyım.
Çok iyi. Yine bir Galatasaraylı. Hangi takımlısın?
Ben de Demirsporluyum.
Sen de Demirsporlusun. Çok iyi. Şu an evet.
Ya memleket İstanbul. Normalde Galatasaray da
Adana Spor tutmuyorsunuz.
Ya yok.
Tutuyoruz ya. Niye oğlum? O da
Tutuyor musunuz?
Adanaspor tutmam.
O da memleketin takımı, evet.
memleketimizin takımı ya.
Demirspor yetiyor.
Yeni şey geliyor. Adana F K geliyor.
Evet, o da geliyor.
Yükselişte. Menderes Kutlu'nun takımı.
Evet. Ee, şeyde isim neydi?
Ata.
Ata. Ata. Ee, Süper Lig'deki transferleri nasıl buluyorsun? Şöyle geçeyim.
Ya şu an biz hani takip edemiyoruz. Hani iş güç şu bu falan filan.
Evet. Sen de mi elektrikle birlikte?
Ya biz hani orta.
Emre de mi?
Yok, Emre ayrı.
Nerede? Aa, sıkıntı yok.
Evet abi. Ama mesela şu an Galatasaray'a iki yüz senedir çok güzel transferler yapıyor ve hala da devam ediyoruz.
Evet.
Ama mesela şu an rakiplerimiz Fenerbahçe olsun, Beşiktaş olsun, yani Beşiktaş olsun yani hepsi hep böyle küçük küçük transferler derdinde ve ya, yani çok mantıksız transferler yapıyorlar.
Evet.
İkisi de bence. Ya ki yani çoğu Anadolu takımı da böyle.
Evet.
Öyle yani. Hani şu an rakibimiz yok. Öyle söyleyeyim.
O kadar da iddialıyız.
O kadar iddialıyız abi.
Maçı yine dışarıda izliyor musun?
Hayır abi izlemiyorum. E,
Evde takip ediyorsun. Anladım.
sevmiyorum dışarıda izlemeyi, öyle söyleyeyim. Tercih etmiyorum.
Kaktüsü biliyor musun, Kaktüs Kafe'yi?
Evet abi biliyorum.
Kaç yıllık bir firma biliyor musun? Adana'da...
Yok hayır bilmiyorum ama yani yerini biliyorum. iki üç defa da gittim, gayet güzel bir kafe.
Süper, çok teşekkürler.
Evet.
Evet, röportaja geldik gençler. İsimler neydi? Merhaba. Efendim? Tuna, memnun oldum. Demir, memnun oldum.
Çeto.
Çeto, memnun oldum. Arda, memnun oldum. Kaktüs T V'den yayın yapıyoruz. Kaktüsü biliyorsunuzdur yerine. Biliyor musunuz?
Evet biliyoruz.
Bilmiyor musun? Sen bilmiyor. Biliyorsun. Kaktüs Kafe'yi biliyorsun.
Ben biliyorum.
Tamam. Bizim için önemli olan şeylerden birisi bu. Kaktüs bu arada kırk dört yıllık bir mekan. Beyaz evlerde biliyorsunuz. Nargilesi, kahvaltısı, okey alanları.
He, yanındaki.
Ha, aynen, aynen.
beş numara beş yıldız. on yıldız.
Çok teşekkür <laughs> teşekkürler. Sezon açıldığından dolayı hangi takımlısınız? Onlar hakkında sorular soruyoruz. Hangi takımlısın? Galatasaraylısın. Galatasaray'ın hakkında...
Yok bilmem hiçbir şey.
Ha? Galatasaray'la bir alakası yok arkadaşın. Tamam ama Galatasaraylıyız. Evet.
Takım tutmuyorum ben.
Vallahi.
Vallahi. Yani ben Adana Demirsporluyum açıkçası.
Sen tutuyorsun. Tamam, süper. Çeto.
He bak nasıl ismimi de biliyor ya.
Bak onu unutmam. Çeto dedi aklımda.
Çok sevdim. İsmin neydi abi bu arada?
Mert.
Mert.
Eyvallah.
Yani güzel bir takım. <laughs> Yani işte abi ne diyeyim, güzel bir takım. Adana Demirspor.
Tamam. Demirspor ligden düştü.
Evet.
Ee, Süper Lig'e sence çıkabilir mi?
Abi açık konuşayım, çıkamaz yani.
Ümidimiz var mı? Çıkamaz mı diyorsun?
Çıkamaz.
Bir alt lige de düşmesin inşallah. Öyle diyelim.
Yok ya inşallah düşmez.
Düşmez ama Süper Lig'de zor diyorsun.
Şu an olduğu yere korur ama Süper Lig'e zor ya.
Değil mi? Bir iki yıl öyle gider.
Çok zor. Çok zor.
Doğru. Transferleri nasıl buluyorsun?
Yani fena gitmiyor şu an.
Evet.
Osimhen falan filan derken iyi yerlere gidiyoruz gibi yani.
Güzel şeyler yapacağız diyorsun.
Aynen öyle. Biz yaparız.
İyi, hayırlısı olsun inşallah. Çok teşekkürler bize vakit ayırdığınız için.
Çok memnun olduk abi.
Rica ederiz abi.
Sizi de Kaktüs'e bekleriz. Tekrardan çok teşekkürler.
İnşallah.
Peki bu nerede yayınlanıyor?
Kaktüs'ün hem Instagram hesabında hem de şeyde, YouTube hesabında.
YouTube.
Ha, Kaktüs burada bitti. Çeto geldi. Evet Çeto.
Kaktüs bir numaralı bir mekandır. Herkesi de bekleriz. Her şeyimiz de mevcuttur. Gelen tok gider yani. Aç kalkmaz oradan.
Çok teşekkürler Çeto.
Aynen öyle.